Baştan yapmak zorunda kaldım. Siz tabi duymadınız. Bunları yaptım. Böyle.
Arkadaşlar devam.
Anneannem birazcık ses çıkarttı.
Koş koş. Lan vursana lan vur.
O yüzden. Abi sus. Sus ya.
Kes sesini ya.
Dur ama. Susun birazcık da ya. Ama arkadaşlar siz rahatsız olun.
Bu oyunda biraz sinirliyim.
Oyunda her gün sinirlisin ki sen.
Oğlum ben internet çektiği zaman daha iyi. Ya internet çektiği zaman daha iyi ya. Tam gole giderken var ya.
Abi Ankara Messi gel. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Al. Yeriz böyle golü. Yeriz böyle golü.
Gol mü yediniz?
Sen bir dur ya.
Gol mü yediniz söyle mi?
Ya gol yedik. Ya internetin de başlayacağım ya.
Böyle bir halı koydum abi.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Hiçbir şey yok.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Hiçbir şey yok.
Abim bir şey yani sinirleneceğim.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Artık neyse. <laughs> Çiçek böcek ek.
Ağlıyor bir de ya.
Arkadaşlar birazdan çiçek böcek.
Yok.
Çiçek böcek ne demek biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Tamam atsana.
Çiçek böcekler buradaymış.
Atsana.
Şöyle bir tane şunlar ekleyelim.
Al.
Bir tane de küçük bir şunlar ekleyelim.
Ben de YouTube.
YouTube'a yükleme zaten. Az önce çok uzun bir video geldi. Anneannem de mahvetti tabii ki. <laughs>
Ya artık sene ya.
Artık susar mısın bir? Artık sus artık.
Al yedik. Yeriz böyle golü.
Allah'ım yarabbim deli midir nedir?
Çok basit gol yiyoruz.
Abi susar mısın?
Allah'ım yarabbim. Kes sen sen.
Sinirlenmiş. Arkadaşlar. Hemen şöyle buraya.
Ya böyle kaybederiz işte. Kaybederiz böyle.
Bir sesini açayım. Evet. Ya tabletim hareket etmiyor. Dondu. Hareket etmiyor. Ben nasıl çıkacağım? O yüzden çıktım. Arkadaşlar çıkmak zorunda kaldım. Çünkü tabletim hareket etmedi. Yani videoyu durdurmak istemedim. Çünkü bu videoyu çok istedim. İstemedim. İstemedim. Pardon ben söyledim. Bazıları da işte ben. Bazıları. Birazcık sesini güzel olsun.
Ya bu.
Birazcık fazla ses açtım. Tablet yavaş. Tablet bozuk az. Ben şöyle Ahmet Usta koydum adını. Ahmet Usta.
Ya bunu da kırmızı kart ye.
Bunu ya annemin arkadaşını yapmaya çalıştım ama olmadı.
Ya pas ver artık.
Böyle bir kıyafet. Şimdi seni değiştireceğim.
Yürü ya.
Bu kıyafetler güzel. Yakışan bir kıyafet giydirmek istiyorum.
Yürü atın.
Şu elbise giysin. Evet, şu elbise giysin. Çok yakıştı. Şunu çıkartalım aşağı.
Yeriz böyle bir golü. Yeriz.
Sus artık. Susar mısın? Evet.
Benim
Abi.
Oğlum ne suç ya?
Abi benim masamı bozma ya. Gel artık ama. Ya Ahmet Usta neredesin ama? Al Ahmet Usta dur tut şunu. Koy Ahmet Usta. Bence siz de Ahmet Usta koymalısınız. <laughs> Böyle üstünü değiştirdi.
Neyse bir geçireceğim ya.
Kadın gibi dur ayakkabını da değiştirmesin. Ben bunu alıyorum dedi Ahmet Usta'ya. Ahmet Usta'ya götürün. Ver. Bunun adını da Ömer koy. Ben koymuyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar hiç bilmediğiniz bir sır burada gözüküyor. Böyle daha güzel. Ahmet Usta ben bunu alıyorum. Tamam yeğenim o sana böyle bedava olsun. <laughs> Sen hemen gelirsin dedi. Ben arkadaşlar. Hemen aldı getirdi.
Ben baştan geçeceğim.
Arkadaşlar birazdan okula gideceğim. Abim dedik. Abi susar mısın artık?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arabada 19 Pro oynadım.
Arkadaşlar nasılsınız? Sizle bir sohbet edelim.
İnternet iyi oldu.
Abim az önce sinir krizinden ölüyordu az kalsın.
Az önce maçı yapmıştım. Geçirdim.
Sinir krizinden ölüyordu.
Adam bir bana söylüyor, bir ben ona söylüyorum, bir gol yiyorum, bir gol atıyorum.
Ben
Böyle çok değişik bir maç. Neyse.
merhaba merhaba.
Hemen girişim.
Ben üstü almaya geldim. Buranın şeyi siz misiniz acaba? Personeli. Evet biziz. Tamam ben bir tane şu Toca Boca kıyafetinden almak isterim. Yani bana yakışıyor. Durun be. Kıyafet işte.
Aldım.
Yok ya da almayacağım ya. Kötü oldu.
Oha.
Niye bu kadar kötü bir üstler satıyorsunuz ya? Yeter ama her gün böyle.
Oh.
Bence daha güzel üstler satmalısınız. Güzel olur. Ben size mesela siz bunu yapmayın. Bunu buraya asın, bu ne be? Buraya koyun. Ama sevdim yani, güzel bir oyun. Güzel. Çok güzel. Kaliteli. Bunu takın bence, ben yaptım. Çok güzel bir şey.
Tamam bir dakika.
Benim gibi kimse.
Bir dakika.
Evet.
Zaten bir maç eyvallah.
Arkadaşlar ben biraz daha videoyu bitireceğim. Size veda etmek için. Arkadaşlar görüşürüz. Hepinize veda atıyorum. Herkese görüşürüz. Allah iyilik versin inşallah.
Arkadaşlar bu maç şey oldu.
Bay bay. Abi videoyu kapatabilir misin? Kapatamıyorum. Arkadaşlar görüşürüz.